Merhaba Sevde.
Merhaba.
Bugünkü konumuz biraz sıkıntılı.
Hı hı.
Ne dünyada ne de Türkiye'de kadına yapılan fiziksel ve psikolojik şiddet bitmedi ve bitmeyecek gibi de görünüyor ama bir şeyler söylenmeli.
Hı hı.
Ne dersin?
Kadına şiddet deyince psikolojik, sosyal, fiziksel, ekonomik, cinsel olarak şiddetten bahsediyoruz. Yani birçok başlık altında toparlayabiliriz aslında. Ve araştırmalar gösteriyor ki şiddet suçu ile mahkum olan bireylerin çoğu ya şiddete maruz kalmış ya da şiddeti aile içerisinde gözlemlemiş bireyler. Bu durum bireylerin çocukluk döneminde yaşadıkları travmayı bir davranış alışkanlığı, düşünme şekli ve duygularını ifade etme şekli olarak hayatlarına yansıyor. Ayrıca aile içerisindeki yaşadıkları bu kültürü sosyal bir miras olarak aktardıkları ve maalesef de yanlış bir davranış alışkanlıkları olarak benimsedikleri uçsuz bucaksız bir girdaba kendilerini sokuyorlar diyebiliriz. Tabii ki biz bu sürece olumlu bakmıyoruz ama sosyal anlamda bu kadına şiddeti nasıl değerlendireceğiz birlikte bakalım istiyorum. Kendisini sözlü ifade edemeyen bireyler maalesef duygularını ifade edecek alternatif yollar arıyorlar. Şiddet bunlardan bir tanesi. Kimi zaman bu psikolojik şiddet olabilir ki bunun altında gaslighting dediğimiz sessizlikle gelen bir şiddet de olabilir ya da bunun dışında aşağılama, dalga geçme, kıyaslama gibi diğer şiddet türüyle de desteklenilebilir. Şiddetin çok farklı yolları var. Yeter ki bir insan ona başvurmak istesin. Konunun özünde şiddet dediğimiz zaman geçmiş travmalar geliyor ve bunu besleyen yetersizlik hissi, değersizlik, öz saygının olmaması ve benlik duygunun olmaması da önemli. Kişilik çatışması yaşayan bireyler şiddet eğilimi gösteriyorlar. Aslında kimi zaman insanlar şunu söylüyorlar şiddet uyguladıktan sonra. Bilincim gitti, bir anda oldu, istemeden oldu, saman alevi gibi. Ani, farkında değilim, bittikten sonra kendime geldim. Şimdi bu tarz tanımlamaları biz nasıl beyinde yorumluyoruz buna bakalım. Beynin bir yolu vardır. Alt yol. Bu alt yolda amigdala limbik sistem gibi bir yapı var. Bu birazcık daha kızgınlık, öfke, ani karar verme, hızlı sinirlenme, yani beynin çok ani savaş ya da kaç gibi yöntemlerle size komut verdiği ve bir anda refleks gösterdiğiniz bir süreç. Bir de beynin üst yolu var. Bu üst yol dediğimiz zaman muhakeme yeteneği güçlü, rasyonel, eksiği artıyı ayırt edebilen, dingin ve karar alma konusunda daha emin, duygusal ve sosyal zekayı destekleyen bir yapı.
Beyni iki yarım küre olarak düşünün. Birbirinden ayrı düşünemezsiniz. Beynin alt yolunu ya da üst yolunu birbirinden ayrı düşünemeyeceğiniz gibi. Bu ne demek? Bu alt yol küçük kız kardeş olsun. Ortalığı dağıtan, hızlı şekilde sinirlenen, reaksiyon gösteren ama ortalığı toplayan, günün sonunda özür dileyen, pişmanlık yaşayan ve arayı bulmaya çalışan hep o üst yoldur. Yani büyük abla. Dolayısıyla beynimizi full performans kullanmak istiyorsak beynimizi nasıl çalıştırdığımıza, hangi yönlerini kullandığımıza dikkat etmemiz lazım. Bir yolu gidip gelmezsek o yolla ilgili kendimizi geliştiremeyiz. Sürekli alt yolu kullanan biri üst yolun gelişmesini bekleyemez. Yani duygusal ve sosyal zekanın gelişmesi için tartışmalarda, konularda tutum ve davranışlarınıza odaklanıp davranışlarınızı o ani reflekslerden, şiddetten biraz daha nasıl kontrol altına alabileceğinizi anlıyor olmanız gerekiyor. Olay anından sonra ilk savunma şu: birden oldu, özür dilerim, istemeden oldu, düşünmeden oldu. Beynin iki yolu varken ve bu iki yolu da sen kullanabilecekken tamamıyla kontrol sende. Yani değişim senin elinde. Sen şiddetle ilgili davranışlarını değiştirmek ve bir dönüşüm yaşamak mı istiyorsun? Olduğu gibi duygularını o anda nasıl refleks göstereceksen, nasıl ortaya çıkıyorsa güdülerinle yaklaşacaksan bu şekilde mi devam edeceksin? Bizler insanız. Dolayısıyla güdülerimizle hareket etmeyi çoktan bıraktık. Egolarımız bizim için bir denge. Dolayısıyla yapmamız gereken, bir toplumun içinde yaşıyorsak kadını bir birey, çocukları bir birey, hayvanları, hatta doğayı bir varlık ve değer olarak görüp buna odak yaklaşıyor olmamız çok önemli.
Bana şu çok enteresan geliyor. Kadın da insan, erkek de insan.
Hı hı.
Ee, ama erkeğin şiddeti konuşmuyoruz, kadının şiddeti konuşuyoruz. Yani insan zaten hepimiz insanız.
Hı hı.
Neden e, bunu ayırıyoruz? Neden bu kıvamdayız?
Hı hı.
Niye dünyada ve Türkiye'de bu çözülmüyor bir türlü?
Yani sosyolojik olarak bakmak lazım. Şu anda toplumun yansıyan yüzü kadına yönelik şiddet. Bugün erkek olsaydı erkek konusunda konuşuyor olurduk. Sadece buradaki algı şu: erkek kadını eşit olarak görmemesinden ve kendisini rakip olarak görmeye başlamasından ve ondaki güçlü duruştan, rahatsız olmasından kaynaklanan bir şiddet eğilimi başlıyor. Çünkü onunla eşit olmak istemiyor içten içe. Dolayısıyla bu rahatsızlık ve riskli duygu onu bir şekilde vücudunu kullanmaya ve gücünü kullanmaya itiyor. Halbuki kadın bir değerdir. Kadın varoluştur. Kadın hayata getirendir. Kadın güçtür. Beyniniz yaşamınız boyunca değişeceğinden kişiliğiniz, kimliğiniz, tutum ve davranışlarınız da değişebilecektir.
Yani nihai varış noktası hiçbirimiz için yoktur. Bu nedenle kızgınım, sinirliyim, asabiyim, tepkilerimi bir anda gösteriyorum demenizin kimseye faydası yok. Beyin gelişebiliyorsa, kimlik de buna göre değişebiliyorsa tutum ve davranışlarınız da değişecektir. Dolayısıyla şiddete sığınmak bir çözüm asla değil. Psikolojik şiddet de bundan farksızdır. Yani ne kadar somut görülen bir gerçek olmasa da psikolojik şiddetin varlığı azımsanmayacak derecede önemlidir. Bir boşanma tutanağında yazan bir söz gelir aklıma psikolojik şiddet deyince. Orada diyor ki benimle o kadar susardı ki ve benimle susarak öyle yaşardı ki ve buna o kadar alışkındı, bu onun için o kadar normaldi ki üstümde kurduğu bu sessizliğin baskısını ve psikolojik şiddetle artık yaşamak istemediğime karar verdim. Yani ille şiddet olması için tamamen fiziksel bir darbeye ihtiyaç yok. Tamamen sessizliğin de getirdiği şiddet insanlarda çok ciddi yaralar uyandırabiliyor. Çünkü kişiyi olduğu değerden daha değersiz hissettirme, aşağılama, yok sayma, duvar örme gibi yaklaşımlar şiddetin diğer yönü olarak ilişkilerimizde maalesef var ve olmaya devam ediyor. Diğer bir taraftan psikolojik şiddet diyoruz. Gaslighting de insanların bilinç ve zihin seviyesinde kendi bilinçleriyle oynayacak şekilde yaptıkları ufak tefek değişikliklerle maalesef çok ciddi zedelenmelere ve kişinin özgüvenini alacak seviyelere getirmesine sebep oluyor. Bunların hepsinin altı çizilmeli. Çünkü insan psikolojisi insan fiziği kadar önemli şiddet görebiliyor ve bu ayrıma kesinlikle varıyor olup farkını da anlıyor olmamız gerek. Başında da dediğimiz gibi şiddetin en önemli sebeplerinden biri açık iletişim kuramamak. Yani iletişim kurmak için yöntem bulmaya çalışmak ve en olmayacak şekliyle de tamamen somutlaştırmak. Öfke hepimizde var. Ama öfkenin en iyi ilacı öfkeyi geciktirmektir. Öfke de kıskançlık gibi maalesef yanlış yorumlamalardan gelen ve insanların üzerinde çok ciddi baskılar kurup refleksler göstermesine sebep olan bir duygudur. Ve bu duyguların yönetimi sizin elinizde. Şiddetin her türlüsü maalesef olumsuz ve hiçbirimiz için kabul edilemez. Ben Tongfu'nun felsefesiyle cümlelerimi tamamlayarak bitirmek istiyorum. Davranışlarınız münasebetsiz mi yoksa hoş mu olduğunu anlamak için ilk başta davranışlarınızı kontrol etmeye başlamalısınız. Başka yolunuz maalesef yok. Eğer söylemek ya da yapmak üzere olduğunuz şey başkalarına karşı soylu bir tutum içermiyorsa en iyisi susun ya da bulunduğunuz alanı terk edin. Yüce gönüllülük, gönül zenginliği, duygu asaleti ve ruh cömertliği sıkıntılara soğukkanlılıkla göğüs germeyi mümkün kılar. Adiliğe, şiddete, intikamcılığa tenezzül etmez. Değerli amaçlar için özveride bulunmayı beraberinde getirir.
Bence bu sözlerimi bir kez daha dinleyin. Çünkü iyilikten uzak, kinle, şiddetle, kötülükle, intikamcı tepkilerden uzak durun. Kindar duygulara kapılmak yerine aklınızı nasıl davranmak istediğinize yöneltin. Şiddet her türlüsüyle hiçbirimiz için kabul edilemez. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı, sorularınızı ve yorumlarınızı da bana iletmeyi lütfen unutmayın. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.